Birlikte DZ Broş arkadaşlar, DZ Broş ile buradayız. Ferited ailesi bakın. Gördüğünüz gibi adalardan adalara gideceğiz. Bakın orada bir sürü adalar var. Ve arkadaşlar bu ve burada ne var? Aa, bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Evet arkadaşlar, bu var. Bu var. Arkadaşlar kanalıma abone de like atmayı da unutmayın. Bayağıdır atmıyordum video. Kusura bakmayın arkadaşlar. Burada bunların şu an ne yapacağım derseniz, bunu ne yapacağım ki ben ya? Bunu ne yapacağım sence? DZ Storybrot gördüğünüz gibi. Burada bunu koyunca obsidyen oluyor arkadaşlar. Bunu koyunca obsidyen oluyor aynen. Bunu koyunca obsidyen oluyor. Bunu koyunca obsidyen oluyor. Aa arkadaşlar gitti ya. Bunu tutmam lazım. Ya. Arkadaşlar ya. Ya arkadaşlar burayı tırıp da bir şey yapamaz mıyız? Ya ne yapacağız arkadaşlar burayı tırıp. Burada sardık arkadaşlar, siz de kanalımıza abone olarak Ferited ailesine katılabilirsiniz. Hadi bakalım Ferited ailesine katılın arkadaşlar. Ya ışık etti arkadaşlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız arkadaşlar? Adalardan adalara. Şuraya gitmeye çalışacağım. Oraya gitmek için taş lazım. Şunu kırarım arkadaşlar o zaman. Bakın da 2.500 kişi var arkadaşlar. Şu an görüntülememiz 2.500 kişi. Artık da bizi destekliyor. Ve tartı abonemiz var. Evet arkadaşlar, siz de kanalımıza abone olarak bize destek çıkabilirsiniz. Öyle iyice tırarım. Tırılmadı arkadaşlar. Bir tırılmadı arkadaşlar ya. Ha, buraya yav koyup yav çatır arkadaşlar. Anladım ben. Yav koyacaktık buraya arkadaşlar ya. Çok yanlış yaptık. Neyse biz bir demotu da içelim mi yapalım arkadaşlar. Her şeyi karıştırdık. Çünkü. Hadi tamam. Evet. Evet. Evet arkadaşlar hemen şöyle. Yavı ararım. Bakın arkadaşlar şuraya kadar koyarım. Evet oraya koyarız. Evet arkadaşlar şu an için. Evet şöyle hemen hayatta kalma diyeceğim ve başka bir şey de aramayacağız.
Arkadaşlar bunun için bir tane tazma yapmamız lazım. Burada da odun var. Bu odundan tazma yapacağız ve hayatta kalmaya çalışacağız. Biliyoruz ki bazılarınız yazmış. Ben Ferit arkadaşlar bu arada. Kanalımıza abone olup bize bir destek çıkarsanız çok sevinirim arkadaşlar ve çok da mutlu olurum diyebilirim. Şöyle şuradan koyarım. Hemen şöyle çubuk yaparım. Tazma yapamıyorum hiç. Hadi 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 nerede? Aa, bir tane daha odun yazdım. Aa, bir tane daha odun yazmış arkadaşlar. Bir tane daha odun yazımsa o zaman şunu da kırarım. Bu arada bazılarınız da bana diyor abi niye böyle çekiyorsun demiş. Ne bileyim böyle çekiyorum işte. Böyle bir şeymiş. Bakın gördüğünüz gibi böyle sınırsız taş taşıyacağız. Gördüğünüz gibi sınırsız taş. Böyle böyle taş taşıyacağız. 5 oldu. Mesela normalde ben böyle peritet gibi şeyler yapmazdım ama böyle yapacağım. Sonra da zaten böyle sevdirim olacak. Sevdirimden evleniyorum bu arada arkadaşlar. Minecraft'ta evleniyorum yani. Düğün ah! Oh ya dedim. Şöyle doğru gideyim. Şunu kırayım. Tamam, 11 tane yeter. Oraya gideceğiz. Taşla T gideceğiz. O taşla T'yi nasıl deviririz? Bilmiyorum. O taşla T'yi nasıl deviririz sence? Siz de bize fikir vermeyi unutmayın. Evet, kanalımıza abone olarak TRT ailesine katılabilirsiniz. Evet arkadaşlar şu an gidiyoruz. Oraya arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye.